Of demonic doom. Mortis, harbinger of despair. To the depths of my fury.
Lan.
Not the end, only the beginning of your torment. I bring you the eternal night.
Sizin kenarından sıkıldım artık ya.
The void calls. I shall answer.
Mortis almıyor.
I am an evil creature of the night.
İnşallah Mortis almazlar. Çünkü o sonunda köşeden dağıtmayı bırakırlar.
Mortis, harbinger of despair.
Artık herkes hile yapıyor.
Mortis shall rise again.
Ay, oha.
She is
Bu ne? Nasıl ya? Taktik de artık benim. Oluyor ya. Biri tek oynuyor lan.
I am darkness incarnate, flesh and bone.
Bunu tek yapak. Ya abi.
The darkness shall heal me.
Hiç başka niye olmuyor? Allah. Golü yedik. Golü yedik. Keşke topu almışlara ataydım.
I bring you the eternal night. Victory!
My reign is eternal.
Hadi. Geldi. Oo, bu kişi var.
I am an evil creature of
O da o atıyor. Ben atacaktım. Herkes artık hile kullanmaya başladı ya. Ya şöyle kullanıp durmayın ya. İşiniz gücünüz hile. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor ve
Mortis, harbinger of despair.
biraz hastayım.
Let's settle this beef.
Bakalım görevlerde ne var? Yok. Çocuk görevi. Ben kendi kulübümden niye arkadaş olamıyorum? Ya bunun 17 kişi olmaması lazım. Ben kendi kulübümü kurmuştum ya. Bu ne ya? Şu soygunlar güzel oluyor. Soygun seçelim hadi. Burada 3 tane atan bir karakter lazım. 3 tane atabilen Juju var. 3 tane var. Doğru bir şey aklıma gelmiyor. Mr. P var. Aslında Mr. P güzel olabilir. Deneyelim hadi.
Bunları yapabilirim. Bak lan bunu. Ha, ben buradan atsam daha iyi olacak galiba.
Things exploding.
Acaba kendini yollayabiliyor musun? Oraya çok merak ettim. Yok, yollayamıyorsun. Nasıl? Yok. Ya ben yardıma gideceğim en çok. Yok. Bir türlü siz de gitmiyorsunuz. Işınlanamıyoruz daha. Hey, ben ısınma. Ya. Selamun aleyküm. Geç kaldık. Geç kaldık. Buraya karakter lazım. Bir karakter vermedi. Barley olur aslında. Brock falan olur yani. Ama onlar da kötü karakter yani. Mermisi uzun sürenleri almamak gerek.
Lol.
Aklımda Edgar var. Belki Cordelius olabilir. Edgar da olabilir.
Woo.
Ya Ivan Edgar iyidir ya.
This is so lame.
O ne tekte öldürebiliyorlar bunlar?
I could do this if I wanted to.
Bunlar tekte öldürüyor. O ne? <laughs> Aha. Savaşın ulan savaşı. Neye kötüsün diye. Tövbe kötü lan bu.
Boring.
Oğlum şunlar kostüm alamadım.
1, 2, 3, 4.
Bana kaçıyorlar.
I just swept you off the floor.
Bana kaçırıyor.
Another customer. You got scrapped.
Mücevherim benim ne kadar var?
Get scrappy.
Ona göre aşamalı kasacağım.
We can do this.
Ha bunu almak ne ya? Bu güzeldir. Ama bu da güzeldir yani.
Nothing to salvage.
Diğer kostümlere baktık bir de ne alabileceğimiz. Oraya
Haters hate,
kostüm var mıdır diye baktım, yok zaten.
You inhaled a bakery.
Bir tek oraya kostüm alalım. Hadi. Seçeceğim. Hangisi olsun? Bu olsun ya. Bu daha güzel gözüküyor.
I'll fix you up.
Bunu alıyorum ya.
Wham bam,
Sıcak bölgede falan işe yarar bu. Brawl Stars Hokey'inde de sürekli hile yapan var. Şu Brawl Stars Hokey'ini kaldırsınlar. Hem de duvarlarını kaldırsalar bir şey olmayacak. Prensi.
You can't make me.
Ben bunu ne yana seçtim? Allah seni ne etsin ya. Ben bunu seçtim hatırlamıyorum ya.
This is so lame.
Kendi seçseymişim daha iyiymiş. Oha. Frank benden daha çıktı. Basketbolda geliyor. Frank tek başına oynuyor ya.
Can't believe I have to do this.
Oha lan. Ana.
So awesome.
Neyse onda ben de bir şey yapabilirim.
Wow, you are so awesome. Can't believe I have to do this.
Gel lan buraya. Haha. Ama ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ondan da zaten basket oynayacak. İyice saçmaladı. İyice ama saçmalıyordu. Lan şu basketbolun yerleri değişmiş en sıkıcı olan şey.
You can't make me.
Onu nasıl attı?
Super rare.
Hayır. Lan haberlerde ne var? Hep bir şey oluyor. Lan yeni karakter geleceğini ben de biliyorum. Bu ne lan? Belki karakteri yüzünü vermiştir. Oho, saçma sapan şeyler var. <coughs> Gidip kendi telefonumu ulaşamıyorum. Canım harita oluşturmak istedi. Aslında buradan savaşırdı. Ne koysam ki? Rastgele bir isim atabilirim ama saçma harita koyacağım. İyice saçma yapmaya deneyeceğim. Şeyler saçma ya da direkt atak ya. Ben hepsini zaten atıyorum. Hiç haritamda knockout vardır belki. Sıcak bölgeye çarpmadım. Onu oluşturuyorum. Bu ne? Canım istedi ki burayı su yapmak. En sonunda botlarla yarışırız. Ama kim buraya çıkacak? Aklıma bir şey geldi ama bu çok saçma bir şey. Yazmak istiyorum da bayağı kişi saçma, bayağı kişi belki Brawl Stars şu an izin vermeyebilir. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şuraya koyacağım, nereye çıkartacağım? Buraya çıkartacağım. Şuraya da. Hemen oradan çıkarlar. Al şunu. Kaldır. Onu buraya koyak. Onu buraya koyacağım. Buradan çıkamayacak. <coughs> Ya neyse ya. Bu ne? Çıkartın lan şunu. Neyse ortaya koyak hadi.
Bu ne oğlum? Bunları koyması çok saçma. Maksimum sayıda yerleştiremez. Nedenmiş o? İstediğim sayıda yerleştiririm, sana soracağım. Ya ne yapıyor oğlum bu ya? Şuraya da dikey koyalım. Ya. Hey, neden şimdi olmaz dediğini anladım. Koymak yasak. Koysam çok güzel olacaktı. Aklıma çünkü çok güzel bir fikir geldi. Neyse bir kere. Aslında Brawl Stars şey yazmanız, kapalı alan yapmana izin vermiyor. Ama ben daha iyisini yapacağım. Kapalı alan yapmayacağım. Burada çıkabilirsin. Ama bir sürü koyacağım. Bir kere harita yaptım. Hiç olmadı. Şuradan biraz daha yerleştirelim. Çıkar diye. Aha ne oldu? Çıkılmaz yer. Çok mantıklı. Bu kişilerde şimdi ne olacak? Hadi bunda olan kazansın. Biraz diken varsa varmış en sevdiğim. Burayı şimdi her yere diken yapacağım. Siz naneyi yediniz. Harbiden naneyi yediniz. Kime çıkarsa bu, vallahi ne bileyim artık ne oluyor. Direkt maçı kaybettiğiniz anlamına gelir. Buraya giremesin diye. Bence giremesin diye. Şu an şuraları yapak. Bu bana çıkarsa dostluk savaşı yapayım bir. Biraz da zehir koyacağım oraya. Yok yok, zehirler olmuyor. Ne koyayım biliyor musun? Ya da diken koyalım biraz daha.
Bir sürü diken koyalım. Buraya gelen de yavaşlattığında hangisidir o? Aha bu. Çok güzel olacak. Ben şuradan kaçıyorum. Orayı ne yapsak lan? Yok olmuyor, oraya su yapacaktık. Su yapsak kaçalım. Sonra da orayı kaktüslerle kaplayacağız. Su üzerinde kaktüs olacak. Çok iyi, güzel olacak vallahi. Bunu kazanana var ya. Ne diyeyim ben. Hem adam oynayamaz. Aha yaptım ama şimdi geriye kalan bir adım var, o da kaktüs. Hemen koyalım. Bence bayağı iyi oldu. Şimdi kaydet diyelim. Harita kaydedildi hemen. Bir şunlar neydi bu? Hemen dostluk savaşı diyelim. Alsam burada en çok alınabilecek şey Shade. Hemen seçimi alayım. İnşallah o kötü olan taraf bana gelmez. Bize geldi. Bize geldi. En kötüsü olan bize gelecekti. Suyu geçebiliyorum ama bak çok kötü olan burada ölüm. Burada ölüyorsun. En mantıklısı burada ölüyorsun. Allah. Geldik. Burada kazanan birisi. Doldur şurayı. Yardıma gelin. Gelmiyorlar. Hiçbirisi gelmiyor. Daryl geldi. Şuradan birisi gelse direkt vururuz, öldürürüz ya.
Ne oldu? Sen de git şuradan. Adamlar daha doldurmamış. Ne yapıyorlar ya? Aslında ultimi basıp şuralardan geçebilirim. Herkes bir tarafına. He, plan yapıyorlarmış. En kötüsü bunların. İyi ki ben havada dur. Lan bir şey deneyecektim. Bir iki dakika dur sen daha. Ben bunun benden olduğunu zannediyorum. Tamam, öldüm, iyi oldu. Bir şey deneyeceğim. Canım bir şey deneyeceğim. Demek istedim. Söylemek istedim. Acaba ben uçtuğum için bunlar bana değiyor mu? Lan değiyor, Allah kahretsin ya. Gel o. Uçarım ki onda senin kafanı karıştırırım. Gelen geçsin. Onun ölüşü çok güzeldi, izlemişsin. Dalga geçelim biraz şunlarla. İyice dalga geçtikten sonra ya en kötü haritayla biz yarışıyoruz. İnşallah kazanırız. Ya oğlum pusuyorlar burada. Yani bu sefer korkutuyorum açıyorum. Bak doldu. Öldürün. Ya. %84. Hadi bir maç daha. İnşallah bu sefer iyi olan yer bize çıkar. Ve bize çıktı onlar. Ben orada pusu kuracağım. Pusu kuracağım. Gelin burada pusu kurak. Allah'ım yarabbim. Oğlum onlar ne ara çıktı? Bunları bayağı oyalanması gerekiyordu. Bunlar çıkanın... Ya uçması çok kötü. <coughs> Uçması çok kötü. Adamlar bizim. Ne harita yapmışım be. Vallahi ben haritamı yaptım. Sıkıldım ya oynamakta. Aslında onları şeyine geçebilirim ya. Zor. Zor, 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 zor.
Gel lan gelsin. Ya buradan pusu kuracağım ben. Birisi geliyorsa hemen öldüreceğim. Hadi birisi gelsin. Birisini öldürün abiciğim. Allah rızası için. Hemen kaçıyorlar. O kadar kötü şey, bir harita yapmışım ki hemen kaçıyorlar. Neyse, ben de desteğe geliyorum. İyice sesli. Ne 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 ne. <laughs> Dalga geçiyorum onlarla. Çok kötü harita. Hayırdır ulan? Orada görmediğimi mi sandınız? Keşke bu şey doğma yerlerini de başka yere atan yer kursaydım da. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.